Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Berivan, İrlanda'da yaşayan gezgin bir anneyim. Bugün İrlanda'da çok güzel bir kasabaya götüreceğim sizi. Dublin'e çok yakın. Trenle Dublin merkezden yaklaşık 45 dakika süren bir yolculukla varabileceğiniz bir yer Greystones. Bu videoda size aynı zamanda bir gurbetçinin bir gününün nasıl geçtiğini de göstermek istiyorum. Hazırsanız başlayalım.
Greystones Limanı 19. Yüzyılda bir balıkçı barakası iken günümüzde çok şık ve modern bir liman.
Greystones, gri taşlar demek. Bu kasaba adını bu sahil kenarında bulunan gri taşlardan alıyor. Burada suyun içinde bulunan hayvanların görselleri var. Kızım şu anda çıldırıyor. Sevdin mi anneciğim? Aa, çok güzeller değil mi?
Don't fly on out.
Yok, hayır, rüzgardan uçacağını sanıyor. İrlanda denizi soğuk bir deniz ama bu İrlandalılar için çok önemli değil. Yüzmeyi çok seviyorlar. Yaz kış yüzüyorlar denizlerde. Çocuklar burada soğuk havaya ve soğuk suya küçük yaşta alıştırılıyor. Mesela biz kızımızı 4 günlükten itibaren her gün dışarı çıkarttık yaz kış. Ve yaklaşık 3-4 aydır da yüzüyor mesela, yaz kış demeden bu soğuk suya giriyor ve hiç de korkmuyor, çok da seviyor. Eğer siz de soğuk ya da sıcak bana fark etmez, ben yüzmeyi seviyorum derseniz ve böyle kumsalı olan bir sahil isterseniz şurada Greystones tren istasyonu var. Dublin'den buraya gelmek yaklaşık 45 dakika sürüyor ve bu beach tamamen ücretsiz.
Eğer çocukla geliyorsanız sahilde böyle sahilin tam karşısında böyle alt geçitler var. Ve bu alt geçitten geçince tam karşıda çocuk oyun parkı var. Gel. Çok da güzel bir oyun parkı burası. Çocuklar bayılır. Buradaki oyun parklarında Montessori sistemi var. Yani çocukları eğiten, eğitsel oyunların olduğu oyuncaklar var. Ve buradaki oyuncaklar genelde yaş gruplarına göre ayrılıyor. Mesela burası 7-11 yaş aralığı, burası 4-5 yaş aralığı sanırım. Şu taraf daha küçükler için. Parktan sonra ana caddeye yani Main Street'e geldik. Burada çok fazla restoran, kafe ve yemek yeme içme yerleri var. Alışveriş mekanları var. Bu kafe ve restoranların bazılarının işletmeleri de Türkiye'li insanlara ait ve çalışanları da öyle. Biraz onlara bakmak istiyorum. Tanıdıklarım varsa bir selam vermek istiyorum. Bakalım kimse var mıymış? Bizimkiler de burada Türk kahvesi içiyorlar. Bir el sallayın bana. Burası Yamas Restoran, bir Greek restoran yani Yunan restoranı ama işletmecisi Türkiye'den. Buraya gelen malzemelerin çoğu da ya Türk marketlerinden geliyor ya da Yunan marketlerinden geliyor. Tam bir Akdeniz esintisi var. Ailecek yemek yemek için ve bir hafta sonu kutlaması için ya da herhangi bir kutlama için bence mükemmel bir yer.
Mommy, where's that? Where's that?
Tam bir Akdeniz iklimi var bu restoranda.
Restoran aynı zamanda açık mutfağı olan bir restoran. Böyle iki katlı. Ailecek gelip akşam yemeği yemek için mükemmel bence. Özellikle bizim tatları özleyenler için. Fiyatları da bütün İrlanda'daki diğer restoranlarla aynı.
Her sene.
Burası da İtalyan restoranı. Yine burada da şeflerden biri Türkiye'li. Greystones çok kültürlü bir yer. Burada birçok mutfağı bulabilirsiniz. İtalyan mutfağından Yunan mutfağına, Japon mutfağına, Kore mutfağına, Hint mutfağına kadar aklınıza gelebilecek birçok farklı mutfağı deneyimleyebilirsiniz burada. Bu dondurma markası Avrupa'nın her yerinde var ama bence en çok İrlanda'da pahalı. Küçük boyu 4.80. Burası da yine bir İspanyol restoranı ama yine işletmecileri Türkiye'den. Burası da Happy Pear, İrlanda'nın belki de en meşhur restoran zincirlerinden biri. Sağlıklı yeme içme üzerine ürünler üretiyorlar ve onların da gelinleri Türkiye'li. Bu yüzden de Türkiye'lilere karşı çok sempatikler. Şu anda kapalı olduğu için içeri giremiyorum. Irish pub'lar da böyle akşam 3'ten 4'ten sonra açılıyor ve iş çıkışı insanlar gelip birkaç bir şeyler içiyor ya da yemek yiyip evlerine gidiyor. Greystones'un halkı zengin. Burası ortalamanın üstünde insanların yaşadığı bir yer. Yani orta sınıfın üstündeki insanların yaşadığı bir yer. Burada evler pahalı. Ama yaşanılacak yer mi derseniz bence yaşanılacak en güzel yerlerden biri. Evet, sadece restoranlar değil, bu kuyumcunun da yine işletmecisi Türkiye'li.
Yes,
Apparently you know the two pieces of jewelry.
I know bracelet and a chain.
And she wanted.
Kuyumcuda sohbete daldık ama çok müşteri geldiği için konuşamadık, bir röportaj yapamadık. Burada birikim amaçlı bir altın alıp satma yok aslında. Çoğu takı amaçlı ve vergiler yüksek olduğu için kendisi de Türkiye'den almanızı tavsiye ediyor. Buradan alınacak takıyı satması çok zor. Bizdeki gibi al sat yapılmıyor. Damgalı oluyormuş altınlar ve onları şeyleriyle, faturasıyla beraber geri götürüp verebiliyorsunuz. Eğer diyor birikim yapmak istiyorsanız İrlanda'da külçe olarak altını alabiliyormuşsunuz. Eğer ilgilenen varsa buraya gidebilir. Böyle çok büyük bir park var. Burası piknik yapmak için, yürüyüş yapmak için çok güzel yine.
Bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.